Resulullah Efendimizin Miraç'tan sonraki sakalı şerifi. Bunu çok dikkatli bakarsanız bir telin üzerinden iki tane çıkmış. Üç çıkıyor. Resulullah Efendimiz bu görmüş olduğunuz hurma lifinden olan yatakta yatıyordu. Burada göreceğiniz Resulullah Efendimizin saçı şerifleri. Bu saçı şerifler Medineli bir zattan bize emanet olarak verildi. Bu Resulullah Efendimizin teri şeriflerinden bir parça. Sanki bu dünyada böyle bir kokunun varlığı asla gelen kardeşlerimiz de görecek yok. Gerçekten harika bir Resul Efendimiz'e ait bir koku. Buna dokunurken Resul Efendimiz'in Medine-i Münevvere'deki Hücre-i Saadet'in örtüsüne dokunurken bu olay o kadar güzel bir koku sarıyor ki sanki Uhud'daki koku, sanki Hira'daki koku, sanki Cebel-i Nur'daki koku. Resul Efendimiz Hücre-i Saadet'in içerisindeki bu koku tamamen şu an odayı sarmış durumda. Bu yağ parçası. Allah rızası kokusu. Ne kadar güzeldi. İşte bizden bir şey istendiği zaman, hele hele Allah rızası için dendiği zaman dünyayı saran bu koku aklımıza gelsin kardeşlerim.